Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tana. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery, yani katil kim oynuyoruz. Az önce çok güzel bir başlangıç yapacaktım. Son anda Long Getting Map diye haritaya ışınlandım. Güzel bir başlangıç yapamamış olabilirim ama size az önce nasıl yapacağımı göstermiş. Oydu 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 hayır hayır. Ya çok uzamdayken öldüm. Şimdi size nasıl bir giriş yapacağımı göstereceğim. Şöyle bir giriş yapmayı planlıyordum. Bu arada arkadaşlar size çok gizli bir şey söyleyeyim mi Murder Mystery'de? Size çok gizli bir şey söylüyorum arkadaşlar. Bu saat kulesinin tepesine çıkacağız. Şu ortadan gidiyorsunuz ve saat kulesinin tepesine çıkabiliyorsunuz. Bilmiyorsanız söyleyeyim dedim. Böyle yapmıştım. Böyle hepinize merhaba arkadaşlar diye başlayacaktım. Son anda long gidip map dedi maalesef ki. Neyse ki arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar nasıl gidiyor okulunuz? Ben bu iki üç gün iki günde gitmiyorum. Yarın da gitmeyeceğim okula. O yüzden yarın da bir tane video atabilirim. Arkadaşlar ben size bir tane video çektim. Çektikten sonra bir baktım ki çok uzun tutmuşum. Aşırı uzun tutmuşum. Ben dedim ki bunu en azından part ikisini yapayım. En azından öyle çok büyük bir videoda olmaz. Sağ gezisi oyunu var ya, işte okulu zombiler basıyor. O oyunun ben şeyini yaptım. Ondan sonra bir baktım yirmi beşte ya neredeyse yarım saat olmuş. Dedim ki sıkılırlar. Bu arada bir tane trade geldi. Kardan adam verelim. Bakalım ne verecek. İşte herhangi bir şey, bir saniye, şunu verebilirim ben sana. Bu dondurulmuşun silahını alırız. Ondan sonra arkadaşlar ben bunun ikinci partini yapayım dedim. Ondan sonra adını siz söyleyin. Biz hani tamam ben çektim. İkinci partını da çektim. İkinci partını da çektim. Ondan sonra bu altı dakika oldu. Sonra ne oldu bu videoda biliyor musunuz? Ben yanlışlıkla baga şey yapıp içeri girmem yerine gerisine çıktım ve kapı kilitleniyormuş oradan itibaren. İçeri giremedim. Pe Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Te Allah'ım ya. Allah'ım böyle bir anım vardı ve ben de bunu size anlatma gereği duydum. Bu şekilde bu dondurulmuşun mu takalım yoksa kardan adam mı kalsın? Bence istasyon. İstasyon benim en sevdiğim harika. Hari, harika. Harita arkadaşlar. Ondan sonra bug oldu. Ben de onu bir şekilde yollayamadım. O kadar bir saatlik emeğim boşuna gitti arkadaşlar yani. <laughs> Çok komik. Dün çek, çekim hani üç gün oldu falan video çekim. Ayrıca zaten size video çekmeyi de özledim iki günde, neden bilmiyorum ama.
Dedim ki o zaman bugün, yarın, dün arkadaşımla bir de Esila diye bir arkadaşım var. Esila ile video çekecektik. Onunla da çekemedik. Çünkü ben videoyu açmayı unutmuşum. Ben de öyle videomuş, videodayız gibi konuşuyorum. Esila da öyle konuşuyor. Bir baktım yarım saat biz oynadık. Ben bitireceğim videoyu. on iki dakika falan oldu sanıyorum ben. Bir baktım videoyu zaten açmamışım. Ben boşuna uğraşıyormuşum. Ya çok saçma anılarım oldu dün. O şekilde. Arkadaşlar bu arada siz hasta mısınız? Hasta olanlar yoruma yazabilir mi? Olamadım. Abo. Ya öf. Neyse sorun yok. Hasta olanlar yorumlara yazsın arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şuradan bir tekrardan saat kulesine bir çıkmak istiyorum. Şey Glow da çok tatlı ya şuradaki. Parmağımla niye gösteriyorsam. Neyse. Bakalım katil neredeymiş? Bu katil. Oha bu çay çok güzelmiş. Yo o kadar da güzelmiş değilmiş. Bu arada bakalım e, şeydekilerin nasıl şeyleri varmış. Bakalım bakalım. Şimdi bu dünyanın en büyük şeyiymiş bakalım. Bir yagonu var, iki tane tidası var vay. Yıldızları var. Yıldızları alabilir miyim ki? Yıldızları alabilir miyim ki? Çok istedim şu an yıldızları. Bunun hayaleti varmış, bu şey olmasın. Ben buna bir istek atayım. Yıldızları verebilir misin bana? <laughs> Yoksa şu biyoganı falan. Biyogan da çok güzelmiş. Ben buna bir takas atayım. Takas kabul etsin. Amin. Ben sana bunu versem sen de bana... Oha. Adam bunu bana nasıl versin şimdi? Ben bunu verirsin. Yüksek teknoloji veriyor. Boyanmış veriyor. Hmm. Tamam, kabul edelim. Kabul edecek mi? Aha iki tane şeyim oldu. Beleş. <laughs> Neyse güzel takastı. Şerif olduk. Bak sen Allah'ın şan. Allah'ım ya Rabbim. Te Allah'ım ya Rabbim. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Burası çok bana çok dar alan geliyor ya. Böyle bir haritada şerif olunmaz ki daha rahat. Hiç rahat şerif olunmaz böyle haritalarda arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Ay ben şuradan biri çıkacak sandım. <laughs> Şu şekermiş. Birini öldürecek gibi geldi şu kız. Bakayım. Birini öldürecek. Şunu, şu da olabilir. Şuradaki işte. Üstüne şu an gittiğim bu. Ben geri kaçıyorum. Geri tekme.
Ay! <laughs> Görmedim. Bir şereflik yapmıştık, onu da kaybettik ya. Aman. Sinirim bozuldu. <laughs> Bakalım bunda Pira... Bundan kar yağışı çok. Kar yağışı hoşuma gitmedi. Bundan çıkartmalar güzelmiş de ya. Ya aman. Bunu da beğendim. Bir, bir silah olmadı, ona göre şey verirdim de. Bı, bı, bı. Bu. Bunda ne varmış bakalım. Oo, kurabiye var. Oymadan kaç tane var ya? <laughs> Altı tane var. Ben ona bir teklif sorayım. Şu yüksek teknolojiyi ben sevmiyorum. Ben sevmiyorum yüksek teknolojiyi. Hadi kabul et. Ben yüksek teknolojiyi sevmiyorum. Sen bana bıçak bıçak ver. Ben yüksek teknoloji sevmem. Ben bunu sevmiyorum çünkü. Kar yağışı veriyor. Ben ne oldu? Çıkartmalar veriyor. Tamam. Hadi kabul edeyim. Biz ona bir bıçak veriyoruz. O bize iki tane veriyor. Ne güzel işte. Yani. Cemaplat. Arkadaşlar bu arada ne tür videolar çekeyim, bana içerik. Abo! Kız senden korkulur kız. Senin burada ne işin var? Ben burayı tek bilebilirim. Bu ne la? Ne oluyor? Allah'ım yarabbim ya. Bakayım başka kim ne? Ha, bu benim takas yaptığım profil. Ha, bu kız. Gece ateşi varmış. Çıkalım. Ondan sonra buna baktık. Bunun nesi var? Bunda da pembe varmış. Bakayım. Yani bakalım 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 bakalım. Biz neden onunla takas yapmamışız? Aa. Hii, çok ayıp. Ben onunla takas yapmadım mı?
Şaka yapıyorsun şu an. E tamam, bu çocuk işte. Kabul etsene takasımı. E ne güzel birbirimize yüksek teknoloji veriyordum ben sana. Kabul etmiyor. Neyse. Oha, yirmi üç şansımla olamamışım. Ben nasıl bir Allah'ın şeyiyim ya. Ezan okunuyor. Kalk. Kalk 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 kalk. Biz Allah Müslümiz Müslüm. Kesin bak beni öldürecekler ama şu an yataktan kalkmakla meşgul olduğum için Abo! Alamadım silah, neyse. Kabul et dedim yoksa ölürdün. Çocuğu benim böyle bir de bir şey yapmam yok. Dondurulmuş Noel özel diye taktım. Hmm, nerede o çocuk ya? Ben o çocukla o, o çıkartmaları almak istiyorum, tamam mı? Bu da değil. Bu hiç değil. O yanlış seveyim ya. Iıı, sinirim bozuldu. Bu da değil, Allah Allah ya. Bu mu? Bu da değil. Ola. Hmm, bakalım bunu da beğendim. Beğendiğim bir şey varsa ona göre. Sıçrama var. <gasps> Sıçramayı istiyorum. Takas. Takas atacağım. Bakalım kabul edecek mi ola? Ola la la. Kabul et kız. Kız kız kız. Bu daha birinci seviye. Bunun hiçbir şey yok. Ola. Ola kabul et beni ola. Merkezde ne var? Ha, bunu az önce yaptık. Ola. Kola kola koca. Ola. Ola kabul et. Ola kabul et. Ola. Kabul et dedim sana lan. Ay, profiline de girip duruyorum bu kızın. Ola takaslarını kapatmış ko. Neyse. Çıktı mı az önce o? Ya çıkmış.
Sinirlerimi bozdu. Yarısı bunlar. Abo, kaçın gaciler, benden söylemesi. Kaç kaç kaç.
Efendim oğlum.
Bu turu oynarız.
İyiyim oğlum, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Bir kere daha oynarız, sonra çıkarız bence. Yeter yani. Videoda ondan sonra bana diyorsunuz.
Yok ya, bizim şey yaptım
Kan.
Bak.
Aha kan. Aha kan arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Ben kaçıyorum. <laughs>
Anneannem yapmış.
Kan bende, kan bende. Sen öldürdün.
Neyden uğraştırıyorsun oğlum?
Yok.
He. Fasulye mi yapmış? İyi bakalım. İyi, afiyet olsun oğlum. Hava bugün çok güzeldi ya. Sıcak yani. İyiydi yani. İyi ki var
Nerede bu?
İyi tamam. Anneannem başka ne yapmış?
Nerede nerede? Veririz veririz.
He, iyi, hadi afiyet olsun.
Ya neredesin yavrum ya?
Anneannem de orada
Bak beni ittirme, seni gebertirim.
Başka alacak bir şey yok yani. İyi tamam. Ee, belki güzel bir olur. Belki bir şey olur. Sıcak yani. Öyle yani. Yani yemek olursa
Kaç! Kaç yavrum kaç! Kaç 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 kaç. Kaç! <laughs>
ne yapayım?
Abi bu kadar.
Yani bakmaya çalışırsın oğlum. Ailene, ondan sonra çalışırsın, sonra
Kaç sen Tuana.
çalışma.
Ah be, vuracaktım, duvar vardı. Nişanımı <laughs> aldım.
İlgilenmiyor.
dokuz yüzde bitiyor tur değil mi?
Çocuğun yok da ilgilenmiyor ki. Boş boşuna çalışıyorum.
Ben öldüm makes.
O para olur, bir şey bulur. Çocuğu okuyor, üniversiteye gidiyor, bir şey oluyor.
İki, iki kişi kalmış.
Çocuğu öyle geçinirler yani.
Bunda beğendiğim bir şey var mı? Hmm. Şimdiki var onda. O zaman biz bunu bir bir takas atalım. Buraya girelim, takas yapalım. Ben sana yüksek teknoloji versem sen bana bir şey verir misin? Bu tak... Ne? Kabul et. Kabul. Kabul, kabul et. Kabul. Ab ya niye şey yapıyorsun? David Pro'ya atalım onu da bari be. He bu çocuk. He çocuk gelsin gel çocuk. Biz seninle takas yapıyorduk. Sen kaçtın kaçtın benden.
Ihtiyaçlar bitmiyor. Ona göre bazı şeyleri yapacak.
Kabul et. Ya kabul edin arkadaşlar ya. Çöplük şeylerinizi bize verin mesela. Biz onlarla ne güzel gan kasarız. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Biraz artık işte
Arkadaşlar bu tur masum oldum. Herhangi bir ticaret de geliştiremediğim için bu turu oynuyoruz ve kapatıyoruz sizinle videomuzu. Çünkü bence gayet eğlenceli bir video oldu. Hatta bu turda bile kapatabilirim ama kahraman falan olursam diye kapatmayayım. O yüzden arkadaşlar böyle bir seçenek sundum.
işte tek
Ya biri neden benimle böyle bir...
yaparsa, imkan olursa al, alınır. İmkan olmazsa olmaz yani.
Ne? Oradaki öldü gözümün önünde. En azından biraz kar tanesi toplarız. Sohbet muhabbet de gelişirse onları söyle. Uh, çok kastı.
Akıllı olmak lazım.
İşte gidiyorum bir şey demeden. Her şey burada bitti. Ne dediğimi umursamayın. Evet arkadaşlar, herhangi bir şey olmuyor. Aa, ne kadar sıradan biri. Woo! Şu olabilir miyim? Çok kar. Neden kendini göstermiyor bu kaltir? Ben buraya saklanayım arkadaşlar.
Yani hatta bir şey açıkta param nakitim olsaydı e, alabilirdim onu. Alırdım. Onun imkansız, imkansız devam ediyor.
Evet arkadaşlar, bu turumuz da böyle bitmiştir. O zaman arkadaşlar on sekiz dakika olmuş. Neyse yirmi dakika olacak neredeyse. O zaman arkadaşlar bombalama yaparak size görüşürüz diyorum. Bombalama bay bay. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Pazar günü on buraya beş beş like gelirse bu videoya arkadaşlar, pazar gününe size bütün her şeyimi göstererek bir vlog geliyor arkadaşlar. O, sadece beş like arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Öptüm.